Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Hunger Games oynayacağım. Bugün yanımda kim var? Tabii ki köylü var. Bakın köylü, şaka yapmıştım. Tabii ki yine kardeşim var. Ne yapıyor? Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Tabii bu benim öz kardeşim. Yakında arkadaşlarımla da çekeceğim. Gel. Gel hadi. Ben senin abinim, gel lan. Hangisi açık? Hiçbiri açık değil. Tamam.
Parkura gidiyorum.
Tamam dur. Arkadaşlar ilk videomda olduğu gibi biraz da parkur yapak yine. Bu sefer bir elle atacağım. Ölmemeye çalışacağım. Tabii kardeşim de. Şöyle hangisi açılırsa görürüz. Geçen arkadaşlar ben bu köy bu bu köy köy nereden çıktı? Ben bu par aha koş.
S G bir. Logo logo.
Bala bala gel bala. Bal sürdük sanki. Koş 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 koş. Cici. Lan bu ne? Kasmaya başladı burada.
Gir gir gir.
Ben girdim.
Ben gidiyorum. Gidiyorum.
Nerede? Aha, yan yanayız.
Otobüse koşa.
<coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Biraz hastayım. Sesim çıkmıyor. Ay, çıkıyor şimdi. Aman tanrım dedim. Anlıyorum seni. Kim olan? Sen de ben yaz. Sen de ben, ben de yaz. Bakalım ne diyecek. Kaç dakika var? Ortaya yardıracağız. Tamam Berkay.
Tamam. Ama ben arkamdaki otobüse koşacağım. Orada sandık var.
Ya hayır. İlk ortaya gidelim.
Orada yok.
Şurada bir sandık mı var? Evet. Tamam. Ben onun üstüne atlayacağım.
O zaman ben de otobüse gideceğim.
Haydi. Arkadaşlar kusura bakmayın, ara sıra bug olabilir. Dikkat, bug olabilir. Ya diyor.
Şöyle. Hadi haydi haydi. Sıkıntıdan patlayacağım. Go to first kill. Onu öldüreceğim. Göl nereden çıktıysa go to first kill. Onu herkes onu öldürmeye çalışacak galiba. Aha otuz saniye. Ortaya yardırıyoruz. Hepimiz. Çok kötüyüm ya. Şu Ahmet'i de Berkay ikimiz birden dolalım ama.
Adam takım olmak istiyor.
Yanında kız da güzelmiş. Aha. Ya yine her şeyi almış ya. Lan. Bunu buraya saklamış ya. Gel Berkay.
Otobüsteyim.
Otobüse. Ne ara gittin lan?
Altın kılıçım var.
Otobüsten mi aldın?
Hı hı. Ortadan.
Otobüste sandık buldun mu?
Ananın.
Gördüm sandığı.
Dur sen elleme.
Uçurdum var resmen adamı. Gel gel. Aa sandık lan, sandık gördüm sanki.
Adamı öldürdüm.
Oh be sandık. Allah.
Otobüstekini alacağım.
Bekle beni o zaman.
Ya vurma.
Dur geldim. Sana vurana.
Tamam tamam. Dur elleme, o benimle takım oldu. Ama yine de öldür.
Lan bana vurdun.
Tamam gel peşinden koş. Altın kılıcın ömrü niye kısa ya?
Sen sor diye. Çok komik o. Gülsene lan, çok komik o.
<laughs>
Bir de gerçek gülüyorsun ya. Sen mi aldın lan sandıktakileri?
Vereyim mi? Yiyecek falan.
Ben de aldım.
Yiyecek falan vereyim mi?
Bende de var yiyecek. Ye.
İkimizden birine gidecek.
Sen de gitti o zaman, ben yedim.
Aa, benden gitmedi.
Oha bak bak.
Bak oldu.
Gel gel. Cici. Ha şurada bir adam var, gel öldürek.
Yiyeceğim.
Oha adam bana vuruyor artist.
Sen kime dalıyorsun?
Ya gel takip et beni ya. Adamı bir vuruyorum baba uçuyor ya. Demir.
Sen kime dalıyorsun?
İyi.
Oha giymemiş salak.
Dur kafamı.
Böyle salakları çok seviyorum.
Ama bana zırh verilmiyor. Üstümdeki her şey gitti.
Demiştim ben. Ben biliydim böyle olacak.
Şu otobüse bak.
Ya gel ya, ben ağaçlardan tırmanacağım.
Nerede?
Herkes tepeden gözleyeceğim. Gel takip et beni. Oha herkesi görebiliyorum. Şurada birisi var, gel.
Tamam. Aa, o benimle takım olmak isteyen adam.
Gel öldürek o zaman. Evet.
Oha.
Öldürdüm bile. Gel lan, tepeye birisi çıkıyor.
Tamam dur. Yemek yiyorum.
Ben bir kez o tepeden düşmüştüm, hala hatırlıyorum.
Dur dur.
Ya ne duru?
Ölürsün.
<gasps> Ölmedim be. Lan kim vuruyor?
Bana beni de öldürdü.
Öldük. Gel bir el daha atak o zaman. Tövbe yine mi sen? Gel S G kaç?
Oha.
S G beşin önüne gel.
Geldim.
Bas.
S G dörde.
beşe.
dört.
Ha dört mü? Kaç dakika var? otuz saniye. Aa bu. Buradan gitmek çok zor ha. Şimdi lüferlerin üstüne atlamazsan chest alırlar. Oha adam bak suyun içinde. Oha. Aman tanrım dedim. Oha. <laughs> Aman tanrım diyorum. Aha. Sakin ol burada.
Ortaya ilk giden ben oldum.
Gördü.
Sandıkları sömürüyorum.
Oh be, ilk defa benim chest'ime kimse gelmedi. Gelmişler ya. Oo bu. Gel takip ediyor musun beni?
Neredesin ki?
Gördün işte.
İstersen kılıcı sana vereyim.
Ben de şuraya gideyim bari. Herkes oraya gidiyor.
Adam sana da alacak ha.
Aslında gelin.
Öldürdüm mü?
Aa!
Ha.
Vurma lan, vurma lan, vurma. Ne vuruyorsun lan şöyle şey.
Taksi mi?
He. Lan çıksana, çık çık çık. Ya Allah'ım bulaşma sen ya.
Bana vurma.
Oha demir pantol geldi. Daha demin biri öldü.
Ben öldüm.
Anne sen öldürdün. Aha yakaladım adamı.
Ya Allah'ım. Kaç kaç. Şurada biri var. Burada herkes var. Bir, biri yok. Gel gel. Şu tepeye çıkar. Sen misin lan o?
Aa.
<gasps> Sen değil misin ya?
Adama vurdum. Arkadan şaplaklıyor.
Of of çok kötü vuruyor. Şaplaklama lan, bana daha çok yakınlaşıyor.
Adamı
Al. Demiştim ben sana. Ben biliydim böyle olacağını. Ben biliydim böyle olacağını. Şimdi mi öldürüyorsun? Oha adam herkes öldürdü. Oha.
abi yazayım mı?
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.